Melike. Melike. Nereye gitti bu gene ya? Hey ya Rabbi. Ya el deliye biz akıllıya hasret kaldık ya. <laughs> evet, anneyle buluşma vakti. Ah canım, canım benim. Gel. Canım benim, canım benim, gel. Küsüm, <laughs> <laughs> yalnız tıpkı ben ha, şuna bak. Evet, senin kız halin ama. <gülüyor> <gülüyor> Var mı bir şikayetin? <laughs> Yok, ama ağrılarım şiddetli gibi. Biraz dinleyin kendinizi. Doğum sonrası normal sayılmaz bu durum. Devam ederse çaresine bakarız. Geçmiş olsun. Teşekkür ederiz. Sağ ol. <laughs> ne yapıyor bakalım küçük <laughs> hanım? Aa işi çok onun. Her şeyle yeni tanışıyor. Annen gelirse iyi olacaktı bepüsün. Gelemedi işte. Neyse, Allah'tan burada problem çıkmadı. Rahatım ben. İyi. Çok şükür, canım. Oh, Acın. Ha, oldu bak, dedesi üşenmemiş, gidip yaptırmış bunu, iyi mi? Ne yazıyor arkasında? Hmm. Fatma, kızıma. Aynen böyle. Dedesi adını çoktan koymuş bak. <laughs> Biz evlendikten sonra altı yıl bekledi herkes. Kolay mı? Haklısın. Ben gidip arabadan kızımın eşyacıklarını getireyim bari. Lazım olur şimdi. Hemşire hanım! <laughs> Hemşire ah. hanım! Ah. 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 Sakin Ama sıkı siz sıkı. toplayın kendinizi. Tamam sakin olun lütfen geçecek şimdi. Siz memur gerekli bilgileri verin. Biz anneyle ilgileniyoruz. Sakin ilgilenin. olun lütfen. Bebeğim. Tamam geçecek. Bebeğimi istiyorum. Sakin Hayır. olun lütfen. Hayır. Tamam tamam geçti. <laughs> İbrahim ne oldu? Ne oldu oğlum? Bilmiyorum. Füsun nerede? Yatak odasında. Sakinleştirici yaptılar. Ah. Kızım Kızım ne oldu size? Bebeğimi aldılar anne. Gitti anne. Aldılar onu. Benden çaldılar onu. Böyle konuşma onu bulacağız. Kızım. Kızım. Geçmiş olsun. Yavrum. Bu yavrum Ne oluyor Melike? Kapıyı kilitle hemen. Melike ne oluyor? Kapıyı kilitle dedim. Ya nedir bu? Bu bebek nereden çıktı? Melike ne yaptın sen? Ne mi? Bebeğimizi buldum. Bebeğimizi mi? Bizim bebeğimiz falan yok Melike. Var. Sen Sen çaldın mı onu yoksa ha? Çaldın mı? Soru sorup durma. Ama Melike. O artık bizim. Tamam mı? Bizim. Hı, gel oğlum. Gel. Haber var mı? Yok. Polis meselenin zaman alacağını söylüyor. Zaman mı? Kaçırılma işinde ya fidye olur ya da düşmanlık olur genellikle diyorlar. Ama bizim durumumuzda yani bizim ne düşmanımız var bildiğimiz ne de fidye verecek kadar zenginiz. Bu, bu da Ha. Yani bilmiyorum işte. Deli midir? Organ mafyası mıdır? Ne bileyim. Allah korusun. Allah korusun. <laughs> Haber var mı? Kızım. Arıyorlar. Kendinizi bırakmayın kızım. ...Allah'tan ümit kesilmez... ...bulunur gelir inşallah... Ha? ...ben de anne... ...ama... ...ama yanımda bebeğim yatmıyor anne... ...patik aldım... ...kilisi aldım... ...ama o yok anne... ...yok yok... ...Füsun kızım... ...onu bul anne... ...bul onu anne... ...bul... ...bul... <laughs> Melike, nasıl olacak bu? Sorup durma artık, tamam mı? İyi ama herkesin bebeğini çalıp da. O benim. Çalıp böyle eve getirip benim bebeğim diyemezsin. Derim. Bak, başımıza büyük bela açtın. Anladın mı? Büyük bela. Asıl bela sensin. Melike, yapma. Bu böyle olmaz. Bak, sen de sarıl ona. Okşa. Bebeğim de. Göreceksin bak. Olmaz Melike. Bebeğimiz olmadı. Ne yapalım? Olmadı işte. Buna katlanmak zorundayız Melike. Yeryüzünde çocuğu olmayan tek çift biz değiliz. Düşün. Sen düşün. Onu geri götürmeliyiz. Hayır. Başka yolu yok. O giderse sen de solu hapiste alırsın. Ne? Gidip her şeyi anlatırım polise. Çevirdiğin dolapları, sattığın tozları, hırsızlığını. Kesme. Hapse gidersin. Eğer gitmezsen ben öldürürüm seni. Füsun. Kızım O da bomboş anne O da bomboş Füsun. Yapma kızım İbrahim Gelsene içeri oğlum Yok iyi böyle Uyudu mu Füsun masada bayıldı garibim. İlaçlara öyle yapıyor herhalde. Biz ne yapacağız? Hiçbir şey yoluna girmeyecek. Bu eve her baktığımızda Füsunla birbirimize her baktığımızda onu hatırlayacağız. Söyleme oğlum böyle. Söyle. <laughs> Biz yıllarca bekledik onu. Hayalini kurduk. <laughs> Nasıl bir vicdansız. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.